Atlas Okyanusunu uçakla tek başına geçen ilk kadın pilot Amelia Earhart'ın gizemli ölümü bin dokuz yüz otuz yedi yılından beri araştırılan bir konu. Konuyla ilgili yıllardır süren iddialarsa kafa karıştırır derecede çok. Açıklanması en çok merak edilen olaylardan biri olan ve yirminci yüzyılın çığır açan kadınları arasında anılan Amelia'nın ölümüyle ilgili bilgiler vermeden önce kendisinin hayatından bahsedelim. Amerika'da bin sekiz yüz doksan yedi yılında Kansas eyaletinde doğan Amelia, sıradan bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Küçüklüğünden itibaren farklı bir çocukluk geçiren Amelia, yaşıtlarının ve hemcinslerinin aksine ağaçlara tırmanan, doğada ve dışarıda gezmeyi seven çok hareketli ve akıllı bir çocukluk dönemi geçirdi. Amelia'nın hayatındaki önemli noktalara baktığımızda Birinci Dünya Savaşı sırasında yaralı askerlere hemşirelik yaptı. Savaştan sonra havacılıkta kaydedilen teknolojik gelişmelerle yakından ilgilenmeye başladı. Pilotluğa dair ilgisi ve merakı artan Amelia ardından pilotluk eğitimi almaya başladı. Çok hızlı bir şekilde öğrenen ve yeteneklerini sergileyen Amelia başarılı uçuşlar yapmaya başladı. Amelia'nın hayatını değiştiren günse bin dokuz yüz yirmide pilot Frank Hawks'le çıktığı ilk uçuş oldu. Amelia bin dokuz yüz yirmi sekizde ünlü pilot Wilmer Stultz'la birlikte Atlantik'i uçarak geçmeyi başardı ve bin dokuz yüz yirmi sekizde Atlas Okyanusu'nu yolcu olarak geçen ilk kadın olarak ün kazandı. Amelia'nın hayatıyla ilgili ilkler devam etti ve tek başına solo uçuş yaparak Kuzey Amerika kıtasını uçarak geçmeyi başaran ilk kadın oldu. Amerika Başkanı'ndan altın madalya almasına sebep olan olaysa bin dokuz yüz yirmi dörtte aralıksız on dört saatlik uçuşun ardından Atlantik'i tek başına uçarak geçen ilk kadın pilot olmayı başarması oldu. Bu olayın ardından şan ve şöhreti iyice arttı ve yüksek mertebelerde arkadaşlıklar kurmaya başladı. Öyle ki First Lady ile arkadaşlık kurdu ve aynı sofrada yemekler yemeye başladılar. bin dokuz yüz otuz beşte Hawaii'den Kaliforniya'ya solo uçuş yapan ilk pilot oldu. Ve işte yıllardır araştırılan ve gizemini koruyan olayın başlangıç tarihine baktığımızda bin dokuz yüz otuz yedide Amelia'nın Amerikalı meslektaşı Fred Noonan çift motorlu bir uçakla dünya turuna çıktı. Bu yolculuğa çıkmadan hemen önce gerçekleştirdikleri bir hazırlık uçuşunda uçak daha pistten kalkmadan kaza yaptı. Yolculuğunun üçte ikisini tamamladığı sırada uçak Pasifik Okyanusu'nun ortalarında kayboldu ve Amelia'nın izine bir daha rastlanamadı. Amelia'nın ölümüyle ilgili iddialara baktığımızda Amerika Birleşik Devletleri o zamana göre tarihin en büyük kurtarma operasyonunu gerçekleştirdi. Ünlü Titanic gemisinin kalıntılarını bulan okyanus kaşifçisi Robert Ballard, Earhart'ın uçağının kesinlikle Nikumaroro adasının çevresine düştüğünü öne sürdü. Amelia Earhart'ın ölümünden tam seksen yıl sonra iki bin on yedi yılında araştırmacı ve antropolog Richard Johnson yaptığı araştırmada bulunan kemiklerin Amelia Earhart'a ait olduğu yüzde doksan dokuz kanıtlandığı ileri sürüldü. Amelia'nın ölümüyle ilgili bir başka iddiaya baktığımızda Ballard iki bin on dokuz yılında enkazı bulmak için son teknoloji ürünü ekipmanları kullanarak adayı ve yakındaki okyanusu destekleyen derin kayalıkları aradı. Fakat uçağın enkazının herhangi bir kanıtına rastlanmadığı bildirildi. yirminci yüzyıl çığır açan kadınlar listesinde yer alan ve Atlas Okyanusunu uçakla tek başına geçen ilk kadın pilot olan Amelia Earhart'ın bin dokuz yüz otuz yedi yılından beri araştırılan ölümüyle ilgili araştırmalar doğrultusunda iki tane sonuca varıyoruz. iki bin on yedi yılında yapılan araştırmada denizin seviyesinde bulunan kemiklerin yüzde doksan dokuz oranında Amelia'ya ait olduğu söylenirken iki bin on dokuz yılında yapılan araştırmada ise Amelia'nın cesediyle ilgili hiçbir kanıtın dahi bulunmadığı öngörülüyor. Bu iki araştırmaya baktığımız zaman dünyaca ünlü ve Atlas Okyanusunu geçen ilk kadın pilot olan Amelia'nın ölümüyle ilgili hangi araştırma daha doğru ve daha mantıklı? Yorumlarda bekliyoruz.